Dostlarım merhaba, ben zagrex. Bugün sizlere mezarcının introsu nasıl yapılır Android cihazlarda bunu göstereceğim arkadaşlar. Pixellab, KineMaster ve Photoshop uygulaması gerekiyor. İndirme linkleri açıklama kısmında mevcut. Aynı zamanda sizlere açıklama kısmında verdiğim bir dosya olacak. O dosyayı kesinlikle indirmeniz gerekiyor. İçerisinde bazı ses efektleri, bazı tekstürler ve bir animasyon var arkadaşlar. Onları indirmeniz gerekiyor. Dosyalarım uygulamasına girip sizlere verdiğim linki indirdikten sonra dosyalarım uygulamasına girip indirilen kısmından o dosyayı buluyorsunuz. Üzerine basıyorsunuz, çıkart diyorsunuz ve karşınıza bunlar çıkıyor arkadaşlar. Çıkart dedikten sonra buradan çıkıyorsunuz. Pixel Lab'a giriyorsunuz. Buradan default bir ekran açacaksınız ve New Text yazısını iki kere tıklayıp burada yazmak istediğiniz şeyi yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya ben zagrex yazacağım. Siz istediğinizde yapabilirsiniz. Mezarcı bazen birazdan yazıyor. Bazen işte mezarcı yazıyor. O tarz şeyler onun editörü o şekilde yapıyor. Şimdi bunu ortalıyoruz ve buradan font kısmına geliyorsunuz. AB font arkadaşlar. My font kısmına gelip buraya sizlerde dosyada verdiğim iki tane font var. Eğer eklemediyseniz buraya bir kere basıyorsunuz. Aşağı doğru inip download kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Ve burada aşağıda olması gerekiyor. Bakalım dosyanın adı nerede? Dosyanın adını buradan bulacaksınız. İçerisine gireceksiniz gençler. Ben bulamıyorum. Neden bulamıyorum anlamadım. Aynen burada. Dosyanın adını buldum. Bir kere bastım. Bir daha basıyorum ve burada iki tane font beni bekliyor arkadaşlar. Şuraya basıyorsunuz ve add select diyorsunuz. Ben ekledim zaten. Bir daha eklememe gerek yok. Daha sonra burada bulamazsanız eğer buraya ilk baştaki harflerini yazıyorsunuz ve font burada çıkıyor arkadaşlar. En aşağıda birincisine veya ikincisine basabilirsiniz. İkisi de aynı şey, fark etmez. Basıyorsunuz bu şekilde. Böyle bir yazımız oluşuyor arkadaşlar. Daha sonra bu yazıyı tekrar ortalayacağız. Ortaladıktan sonra şu en altta 4. sırada olan yere basıyorsunuz. Transparent'a basıyorsunuz ve bunu galerinize kaydediyorsunuz. Save as image default, bunu ultra yapacaksınız. PNG bir şekilde save to gallery diyorsunuz ve saving image diyor arkadaşlar. Bu galeriye şimdi kaydoldu. Galeriye kaydoldu. Şimdi buraya geldik. Photoshop'a geçeceğiz gençler. Evet dostlarım, Photoshop'a girdik. Hemen artıya basıyoruz. Blank document diyoruz. 1280'e 720'lik bir dosya açıyoruz. Dosyayı açtıktan sonra hemen tekrar artıya basıp Photo Layer diyoruz. Photo Library diyoruz. Daha sonra buradan Pixellab klasörüne gireceğiz. Aşağı doğru ben Pixellab klasörünü bulacağım. Yanlış yere girdik.
Pixellab klasörüne gireceğiz gençler. Pixellab klasörüne girdik. Şimdi yaptığımız yazıyı buraya koyacağız. Yaptığımız yazıyı buraya bu şekilde koyduk gençler. Daha sonra Select Pixels diyoruz ve bunun rengini şöyle şunları kaldırayım. Şunu yapacaksınız. Şuraya da bunu yaptıktan sonra böyle olmaması gerekiyor. Şöyle olacak. Bir saniye. Neden böyle oldu? Şöyle. Aynen. Bu şekilde olacak gençler. Bu şekilde olduktan sonra şu alttaki katmanı siyah yapın. Pardon. Siyah yapmamız gerekiyordu. Alttaki katmanı siyah yapın. Şimdi bunu Select Pixels Inverse, böyle bir boş bir katman açıyoruz. Tekrar Fill Stroke diyoruz. Ve bu katmanı bir saniye. Bu katmanı beyaz yapıyoruz gençler. Bu şekilde bir görünüm elde edeceğiz. OK diyoruz. Aşağıdaki katmana geliyoruz. Pikselleri bırakıyoruz. Ekranı tıkladığınız zaman pikselleri bırakacaktır gençler. Select Pixels diyorsunuz. Üstteki katmana geliyorsunuz. FX Effect'e basıp glow'unu açıyorsunuz. Glow eğer farklı bir renkse bunu beyaz yapıyorsunuz. Daha sonra 8 glow yeterli olacaktır gençler. Hatta 9'da 10'da yapabilirsiniz. Bakalım 10 nasıl duracak. 10'da yapabilirsiniz fakat ben 8 vereceğim. 8 gözüme güzel geldi. Aynen. Aşağıdaki katmana geliyorsunuz. Zaten şu an pikseller seçili. Tekrar buraya basıp inverse diyorsunuz. Ve üst katmana gelip clear diyorsunuz gençler. Bu şekilde silmiş oluyorsunuz. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Fakat ben bu kadar sade olmasını istemiyorum diyorsanız buraya bir texture ekleyebilirsiniz. Ne yapacağız bunun içinde? Empty, pardon, photo layer diyorsunuz. Tekrar photo layer diyorsunuz. Buradan çıkıp aşağıda sizlere vermiş olduğum pack'teki texture'lardan herhangi bir tanesini, gözünüze hoş gelen bir tanesini ekleyebilirsiniz. Ben de şimdi onu bulup ekleyeceğim gençler. Şunu ekleyeceğim. Bunu bu şekilde koyduktan sonra aşağıdaki katmana geliyoruz. Bakın şuna değil buna Select Pixels, üstteki katmana gelip Extract diyorsunuz ve bu katmanın şeyini overlay yapıyorsunuz. Bu şekilde bunu da kullanabilirsiniz gençler. Tamamen sizin kararınıza kalmış. Hatta bunun opacity'sini 70 yapabilirsiniz. Bakalım bu şekilde de yine hoş duracaktır. Daha sonra aşağıdaki katmanı şu siyah katmanın tikini kaldırıyorsunuz ve arkası transparent oluyor. Şu en alttaki katmana gelip glow'unu açıyorsunuz. Burayı 37 yapacaksınız. Hatta 40 da yapabilirsiniz. 40 yapıp burayı fullleyin. Şunu da siyah yapın gençler. Bu şekilde arkaya da bir siyah efekt vermiş olacaksınız. <clears throat> Daha sonra done deyin, save deyin. Şuna tıklayın. Bir saniye. Şurada olacak. Şuna tıklayın. Save to gallery. Tekrar şuna basın. OK deyin. Pardon. Şey diyeceksiniz. Buna bastınız. Save to gallery. Buna bastınız. PNG. PNG yaptıktan sonra bunu galerinizde kaydedebilirsiniz. Daha sonra çıkıp KineMaster'a gireceğiz. Evet dostlarım, KineMaster'a girdik. Şimdi hemen medya diyoruz ve şuradan şöyle siyah bir arka plan ekliyoruz. Bu arka planı böyle genişleteceğiz gençler. Birazcık kendi kafanıza göre genişlettikten sonra burayı biraz böyle genişletin ve şuraya gelip tam birinci saniyeyi seçin. Birinci saniyeye getirdikten sonra hemen katman kısmına gelip tekrar medya diyorsunuz. Buradan Pixellab klasörüne girmeniz gerekiyor. Pixellab klasörünü bulduktan sonra girin gençler. Pardon, Pixellab diyorum. Photoshop klasörüne arkadaşlar. Pardon, kusura bakmayın. Photoshop klasörüne girip en son yaptığımız yazıyı seçin ve olduğu gibi bırakın. Birazcık da büyütebilirsiniz. Size kalmış. Bu şekilde yaptıktan sonra tekrar katman kısmına gelip medya diyorsunuz. Açıklama kısmında verdiğim linkteki o efekti buraya atıyorsunuz gençler. Bakın şöyle bir efekt. Daha sonra bu efektin seçiliyken aşağı doğru iniyorsunuz. En altta karıştır var. Karıştıra bastıktan sonra burada screen yapıyorsunuz bunu. Daha sonra bırakıyorsunuz ve şuraya gelip 3 noktaya basıp en arkaya gönder diyorsunuz gençler. En arkaya gitmiş oluyor bu. Şimdi bir izleyelim nasıl olacak bakalım. Bu şekilde oluyor. Bunun boyutunu büyütebilirsiniz. Tam ekran böyle şöyle tam ekrana sığdırabilirsiniz. Bakalım nasıl olacak. Bu şekilde bir şey oluyor. Şimdi yazıya geldik. Yazıya gelip animasyondasına tıklıyorsunuz ve en altta aşağıya doğru ölçeği küçült çıkacaktır arkadaşlar. Ölçeği küçülte bastığınız zaman bu şekilde izleyin. Böyle olacak. Daha sonra şu en sondaki çizgi değil de bir öndeki çizgiye yapıyorsunuz. Bu şekilde hızlanıyor. Daha sonra KineMaster'da indirmeniz gereken bir sound efekt var arkadaşlar. Ona ses efekti bakın. Ses efektleri al diyorsunuz. Buraya gelip sinematriği seçiyorsunuz arkadaşlar. Açılsın. Sinematriği seçiyorsunuz ve burada Thumb efektini görüyorsunuz. Bu şekilde bir efekt arkadaşlar. Bunu yükleyeceksiniz. Ben biraz sesini kısayım bu şeyin. Bunu yükledikten sonra çıkıyorsunuz ve bu efekti ekliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi bu efekti buraya ekleyeceğiz. Ses efektini. Şöyle katman, pardon, ses, müzik diyeceksiniz ve burada ses efekti burada olacak arkadaşlar. Bunu ekliyoruz buraya. Daha sonra sizlere benim verdiğim pack'teki ses efektini ekleyeceksiniz. O da burada bir yerde olacaktır.
Aynen, o da burada arkadaşlar. Bunu da ekliyorsunuz. Bunun şöyle şu sesinin çoğaldığı kısmı şu tarafa getiriyorsunuz gençler. Şöyle bir kısmını şurasını getirebilirsiniz. Bakalım nasıl olacak şuraya kadar. Aynen. Şimdi biraz bakalım bir. Aynen, tam oturdu gibi. Biraz daha geriye alabiliriz hatta. Şöyle biraz daha geriye aldıktan sonra tekrar bir dinleyelim. Şimdi yazının tam böyle durduğu ana getireceğiz. Şeye bakın, yazı tam duruyor böyle. Hatta şunu biraz genişletelim, daha iyi anlarız. Geliyor, geliyor. Tam böyle şurada duruyor arkadaşlar. Şimdi şunu şuraya getireceğiz. Bakalım bir. Yazı çok daha erken duruyor. Şöyle şurada duruyor. Birazcık daha ön tarafını alabilirsiniz. Şöyle. Daha sonra şu patlayan Thumb efektini de buraya aldıktan sonra şöyle şuradaymış. Tamam. Şu iki efekti buraya alıyorsunuz gençler. Tekrar bakalım. Bakayım bir. Yok, bunun animasyon dosuna gerek yok. Bu öyle olmadı arkadaşlar. Pop'a bakayım bir. Aslında bu olabilir. Bakalım bir pop'ta. Yok, bu da olmuyor. Bunun animasyon dosunu açmanıza gerek yok. Okey. Şimdi göstereyim sizlere nasıl olduğunu. Sizlere verdiğim bu sound efekti, MP4 efekti ekliyorsunuz. Yapmış olduğumuz yazıyı ekliyorsunuz. Yine sizlere verdiğim ses efektini ekliyorsunuz ve KineMaster'dan indirdiğimiz ses efektini ekliyorsunuz arkadaşlar. Birinci saniyesinde yapıyorsunuz bunu, siyah katmanın tam birinci saniyesinde, bakın tam birinci saniyesinde giriyor arkadaşlar. Bu şekilde bir ayarlama yaptıktan sonra başarılı olacaktır. Tekrar dinleyelim. Sesini kısayım biraz. Bakalım. Aslında yazıyı biraz daha hızlı yapabiliriz. En sona getirelim, bakalım nasıl olacak. Şu patlama şeyini azıcık ileri alabiliriz. Bakalım. Aynen. Bu şekilde mezarcının introsunu yapmış olduk arkadaşlar. Fakat son bir şey daha var. Onu da sizlere hemen göstereyim. Şimdi katman kısmına gelip şu yer paylaşımı kısmına bastığınız zaman şunu da siz indireceksiniz arkadaşlar. Daha fazlasına deyip buradan indirebilirsiniz bunu.
Muhtemelen şeylerdeydi. Neredeydi? Onu da hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Bunu da siz bulamazsınız sonra. Sıkıntı çıkar. O yüzden göstereceğim size. Bakın şurada duruyor. Başka efekt var mı daha güzel durabilecek? Onu da bakayım bir hemen. Başka efekt daha güzel duracak. Başka bir efekt yok arkadaşlar. Şu efekti indireceksiniz. Bakın şu efektleri indireceksiniz. 47 megabaytmış. Biraz fazla fakat güzel duruyor cidden. Daha sonra sonsuzluk yine o efekte geliyorsunuz ve şu en baştakini seçiyorsunuz. Bakalım oynatalım. Şimdi şunun boyutunu ayarlayacağız. Bir saniye. Şöyle ayarlayacağız. Şöyle şuraya koyacağım gençler. Daha sonra aşağı gelip karıştırdan overlay yapacağım. Bakalım şimdi nasıl olmuş. Neden kasıyor? Kasmasının sebebini anlayamadım. Tamam neyse, bunu kaydettikten sonra onu üzerine gösterdiğim şekilde koyup overlay yaparsınız. O da güzel duruyor. Şimdi sizlere bir son halini izleteyim gençler. Bu şekilde yapıyorsunuz. Export deyip kaydedeceksiniz. Sizlere şurada son halini izleteyim. Bir saniye. Şöyle bir son hali var. Şu şekilde bir son hali var. Bunu da kullanabilirsiniz bu şekilde gençler. Umarım video işinize yaramıştır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.